Peki ikinci soru. Mühendislikle ilgili genelde arkadaşlarımda şöyle bir düşünce var. Hani ben 4 yıl gideceğim okula okuyacağım.
Evet.
Sonra mezun olacağım, diplomamı alacağım, işe başlayacağım. Böyle bir yanılgı var aslında. Bunu düzeltmemiz lazım. Biraz da tamamen iş bulma merkezi baktıkları için şu anda tercihlere sağlığa aşırı bir yoğunlaşma var.
Evet.
Biraz mühendislikten de uzaklaşma var.
Tabii şu anda.
Şimdi iş dünyasının beklediği mühendis ne? Ve okurken biz ne yapacağız ki ona entegre olalım, işsiz kalmayalım?
Onu ben şöyle söylüyorum. İlk cümlemiz şu. Erken kalkan yol alır. Dolayısıyla şimdi bu 2001'de bir kriz yaşandı, 2007'de Amerika'da kriz yaşandı vesaire. Artık dünya üzerinde daralan ekonomiler var.
Evet.
Dolayısıyla <clears throat> paraya sahip olanlar ne yapıyorlar? Alabileceklerinin en iyisini almak istiyorlar. Bu bir Tabii ki, tabii ki.
Yani en iyi mühendisi almak istiyor haklı olarak.
Siz kendiniz hani alışverişe çıktığınızda AVM'de ya da bir pazarda elinizdeki parayla alabileceğinizin en iyisini almak istiyorsunuz. Bu çok farklı bir durum değil. Dolayısıyla işverenler de bunu talep ediyorlar. Peki şöyle bir durum da var. Yani dünyada işte yazı bulunduktan 2000 yılına kadar biriken bilgiye baktıklarında bunu işte bir sayısal değere vurduklarında 2000 yılından 2050'ye kadar birikmesi beklenen bilgi dünyanın kurulduğu zamandan 2000'e kadar gelen bilgiden çok daha fazla çıkıyor.
70 saatte eskiyor hocam. Ben bunu duyduktan sonra artık uykularım kaçıyor yani. Bir bilgi 70 saatte eskiyor. Korkunç bir şey.
Dolayısıyla bir bilgi bombardımanı var. Bunun da ötesinde şey var. Erken kalkan yol alır dememizin sebebi şu. Daha öğrenciliğinde bakıp ne ilgisini çekiyorsa, neyi yapmaktan keyif alıyorsa bunu fark edip seçmeli derslerini buna göre alırsa, stajını buna göre yaparsa, bitirme projesini de buna uygun yaparsa zaten hani okulu bitirdiğinde şunu söyleyecektir. Basit bir örnek. Bugün işte herkesin cebinde bir akıllı telefon var. Mobil programlama benim ilgimi çekiyor dedi. Zorunlu derslerin yanında seçmeli ders olarak mobil programlamaya yönelik dersler aldı. Temel programlama derslerinden sonra. Stajında gitti mobil programlama yapan bir firmada yaptı. Bitirme projesini yine mobil programlama üstüne yaptı. Bugün artık işte
Aslında öğrenciyken çözüyorsun.
aynen öyle. Efendim uygulamasında tuttu, storelardan bir tanesine koydu. İş başvurularında şöyle yapacaktır. Her iş başvurusuna bakmayacaktır bu öğrenci. Onun ilgilendiği alan mobil programlamaydı. Bunlara bakacak.
O zaman okurken uzmanlaşma ya da bir alanda daha iyi olma konusunu çözmemiz lazım.
Gittiği zaman da okurken hani bu tabii hemen birinci sınıfta olmayabilir ama ikinci sınıfta ve en geç üçüncü sınıfta artık hani benim ilgimi çeken bu alan deyip yavaş yavaş seçmeli derslerini, stajını, projesini buraya doğru kaydırırsa bitirdiğinde işverenin karşısına çıktığında şunu söyleyebiliyor. Bakın ben bu dersleri bu sebeple aldım. Efendim stajımı şurada yaptım ve böyle oldu. Zaten eğer başarılı bir öğrenci ise çok yüksek olasılıkla staj yaptığı yer onun çalışacağı yer oluyor.
Evet. Ama siz de birinci sınıfta ödül alan öğrencilerden bahsettiniz yayından önce. Yani demek ki böyle ilk başlar başlamaz biz koşmaya başlıyoruz.
Evet, şöyle bu da öğrencinin motivasyonuyla alakalı. İşte dedim ya hani Son 3 hafta içinde bizim üniversitemizde, Maltepe Üniversitesi'nde biz 3 güzel haber aldık. Bunlardan bir tanesi işte Cumhurbaşkanlığımızın düzenlediği 15 Temmuz Hackathon'unda birinci olan bir grubumuz var. Ve grubun tamamı birinci sınıf öğrencilerimizden oluşuyor. Yani birinci sınıfı tamamladıktan sonra ama bu öğrenciler daha derslerinde işte yazılım yapmayı seven, efendim <clears throat> dersle ilgili, hatta üst sınıf derslerini takip eden öğrenciler.
Çok güzel bir şey.
Aralarından bir tanesi.
İşte sen ne kadar hevesli ve çalışır isen karşılığını o kadar alıyorsun.
Aynen. İkinci sınıf öğrencilerimizden ve ikinci, üçüncü sınıf öğrencilerimizden karışık, bilgisayar, yazılım ve elektronikten karışık bir grup işte bu uzay mekiği var ya, roket yapımıyla alakalı bir projede 97 grup arasından ilk 10'a girerek finale kaldılar.
Çok güzel haberler.
Diğer bir grup Teknofest 2020'de Sürü İHA için yapılan bir simülasyon vardı. Orada finale kaldı. Gaziantep'e gidecekler. Yani bu son 3 hafta içinde bizim aldığımız haberler ve bu grupların içinde dediğim gibi Hackathon'da birinci olan gruptakilerin tamamı birinci sınıf öğrencilerimiz.
Evet. Yani öğrenciyken sevgili arkadaşlar üniversitede böyle imkanlar veriyorsa mutlaka projelere dahil olmak lazım.
O konuda zaten hani
Teknoparklara gitmek lazım mühendis olunca.
doğru. O konuda ben kendi adıma mesela kendi üniversitemde olanı söyleyeyim. Hibe şeklinde üniversitenin projelere verdiği paralar var. Öğrencilerimiz proje yazıp biz efendim şunu yapmak istiyoruz dediğinde üniversitenin onlara sağladığı fon var. Burada öğrencilerimizi yönlendirmek için Teknoloji Transfer Ofisi kuruldu. Proje yazımından sadece üniversite için değil, mesela KOSGEB, dışarıda TÜBİTAK vesaire diğer kurumlardan da proje destekleri almak istediklerinde Teknoloji Transfer Ofisi'ne gidip proje yazmak, ondan sonrasında proje başarılı şekilde tamamlanırsa patentini almak gibi konularda destekleniyorlar. Bunun dışında işte Maltepe Üniversitesi Teknopark İstanbul'da bina yapıyor. Efendim neden? Çünkü orada olmak istiyor.
Tabii teknolojinin olduğu bütün firmalarla birlikte olması lazım zaten.
Üniversite bir... Aynen. Bugün mesela işte Teknopark İstanbul yaklaşık 6.000 mühendisi barındıran küçük bir kasaba diyebiliriz. 6.000 mühendisten bahsediyoruz. Teknoloji üssü olarak geçiyor.
Çok hızlı arttı orası değil mi yani?
Yani evet, yani ben
Çok yeni İstanbul Teknopark müthiş güzel gelişiyor orası.
2017'de gittiğimde yaklaşık 2500-3000 civarındaydı.
Evet.
Şu anda 6000'e dayanmış durumda ve daha da artacak. Çünkü devletimiz de şeyi destekliyor. Yapılan projeleri elinden geldiğince destekliyor. Dolayısıyla bu projelere işte talip olanlar, yapmak isteyenler de oralarda kendilerine yer buluyorlar ve gidiyorlar.
Evet.
İşte Kuluçka merkezidir ve benzeri merkezlerle daha şirketiniz yokken bile destek almaya başlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla orada var olmak önemli. Ve artık geldiğimiz noktada, yani benim üniversitemde de böyle, başka üniversitelerde de böyledir diye tahmin ediyorum. Orada var olmak gerekli mi tartışmıyorlar. Oralarda var olmak gerekli.
Var olmak zorunda. Üniversitelerde var olmak zorunda.
Öğrenci
Öğrenciler de öğrenciyken oralarda var olmak zorunda.
Aynen, aynen. İşte dediğim gibi üniversitenin desteği olabilir, Teknopark gibi yerlerin kuluçka merkezleri olabilir. Tüm bu konularda üniversiteler buna destek veriyorlar ve benim üniversitem de veriyor. Mesela sadece öğrencilerine de değil, onu söyleyebilirim. Ben işte haftada 2 gün görevlendirme ile Teknopark İstanbul'da bir savunma sanayi şirketindeyim. YÖK'ün tabii ki bu üniversitenin vizyonuyla alakalı.
Sizin hocalara da veriyor yani.
Çünkü Üniversite şunu söylüyor, bizim üniversitemiz en azından bunu söylüyor. Efendim sektörle ne kadar yakın ilişkilerimiz olursa hocalarımız oradan aldıkları kazanımları öğrencilerimize aktaracaklar. Bu da öğrencilerimizin sektöre daha hazır olması demek, eğitimlerinin buna göre olması demek. Çünkü bilgisayar alanında da çok hızlı şekilde değişiyor teknolojiler. Yani şunu diyemiyorsunuz. Sakın yanlış anlaşılmasın. Efendim insanoğlu 2020 yılına kadar çift böbrekle üretiliyordu. 2020'de karar alındı. Bundan sonra hepsi tek böbrekle üretilecek denmiyor.
<laughs> Denmiyor, doğru.
Dolayısıyla orada öğrendiğiniz tüm bilgi katlanarak ama üstüne eklenerek artıyor.
Evet.